Herkese günaydın. Uyandık biz. Demin emzirirken bayağı içti. Sonra böyle bir kustu. Ağız dolusu kustu. Bayağı kustu. Bayağı korktum. Hemen aldım. Ters çevirdim. Bütün sütü kustu yani. Sonra üstü falan hep süt oldu işte. Üzerini değiştirdim. Üşüttün mü? Ne yaptın? Niye kustun öyle? Üzerini değiştirdim işte. Şimdi biraz bir şey vermeyeceğim. Bir rahatlasın midesi. Sonra da kahvaltı yaparız değil mi annem? Görüşürüz. Nereye kızım o elindekiyle? <laughs> Yavaş, dikkat et. Aferin. Aferin kızıma benim. Geçemiyor musun? Geçemedin mi? Ha? Geçemedin mi kızım? <laughs> Ben yemek yapıyorum. Saat 6 şu anda. Sedat işten geldi. Ben daha yemek yapmadım. Hani salça yok demiştim ya geçen. Salçayı almayı unutmuşum. Öyle aldırdım işte. Şimdi yemek yapıyorum. Biraz da işime geldi. Bugün biraz sıkıcı. <laughs> Canım yemek yapmak istemedi. Şimdi yapıyorum. Hoş geldiniz.
Altına mı yapmış? Gerçekten mi? Anneciğim altına mı yaptın? Gözlerim yanıyor. <laughs> Pırasayla. Aferin anneciğim. Gözleri yanar aşkım. Çok mu yapmış? <laughs> Senin dilin yok mu konuşsana? <laughs> Tamam, değiştireceğim. Tamam anneciğim, geliyorum.
Gel kızım, ben değiştireyim.
<laughs> Sen değiştireceğim.
Her yeri kaka yapalım.
Evet, yani o riski alamayacağım. Şimdi pırasalarımızı doğrayalım. Ne oldu?
Kesme tahtasını çıkardı, seni rahatsız edecek gibi geliyor. Vur kızım. Tekmele.
Bilmiyorum, ben buna kesmeyi daha çok seviyorum. Hemen temizleniyor ya. Aman.
Cız.
Şimdi avuçları atmam lazım hemen. Yanacak bu. Ne yapıyorsun ya? Yemeğimizi yiyoruz. Yoğurt yediği zaman şöyle yüzü kızarıyor. Sonra geçiyor ama. Aşkım. Doydun mu? Yemekler yendi, çaylar içildi. Babamız yukarı çıktı. Şimdi oyun oynuyoruz. Şu avizeyi görüyor musunuz? Bunu evlenirken almıştık. Bu aşağı doğru. Niye böyle aldım bilmiyorum. Hiç hiç kullanamadım. Çok kötü bir ışık veriyor. Yani misafir geldiğinde falan ancak açıp kullanıyorum. Normalde böyle bu tarz lambalar. Bir tane uzun lambaderim vardı. O kırıldı. Böyle Ikea'dan bu lamba. Şu an bunu kullanıyorum. Bunu bazen açıyorum. Üst katta bu yukarı doğru olan avizelerden var. Onları yer değiştireceğiz. Bu hafta sonu yapacaktı Sedat ama unutmuş galiba. Ben annemlerdeyken yapacaktı. Unutmuş. Bugün yaptırmaya çalışıyorum. Bakalım yapacak inşallah.
Muhtemelen yapmayacak ama üşenecek. Öyle yani. Annem. Annem. Al bakalım. Al bunların hepsini bunun içine atalım, tamam mı? Atalım bunların hepsini bunun içine. Ben kızıma yeni oyuncakları alacağım. Gerçi alsam da ilgilenmiyor ki, hep böyle şöyle kutular, şu saklama kaplarının şeyleri, kapakları, bunlarla falan oynuyor. Oyuncaklarla hiç alakası yok. Al kızım. Işığı ne zaman yapacaksın aşkım?
Hafta sonu.
Ben dedim size. Dedim. İyi, ben de mutfağı toplayayım bari. Wow! Mutfağa geldim. Mutfağı toparlayacağım. Serhat da Asya'yı uyutmaya çalışıyor. Böyle 8 gibi falan bir şekerleme yapıyor Asya. 15 dakika falan uyuyor en fazla. Şimdi ben de kendime çay aldım. Çay içeceğim. İkinci bardağım. Bu arada 2 kilo vermişim ben. Bizim evdeki tartı bozuk. 2 aydır falan ben neredeyse tartılmıyorum. Dün annemlerle tartıldım. 2 kilo gitmiş. Aslında fark etmiştim çünkü pantolonlarım biraz daha rahat oluyor. Eski pantolonlarıma yine girebiliyorum içine. Ama biraz böyle sıkıyordu. <laughs> Zar zor giriyorum yani ama biraz daha rahat oluyordu şu son dönemde. Kilo vermişim yani 2 kilo. Böyle bir ilham geldi, daha fazla vermek istiyorum ama emziriyorum işte. Sanırım tatlıya biraz ara vermiştim, dikkat etmiştim. O ara gitti herhalde. Abur cubur gerçekten kilo, çok kilo yapıyor. Buna kanaat getirdim. Kesince gitti yani kilolar. 2 kilo gerçi çok fazla değil de. Yani <clears throat> dün vlog çekmedim. Dün çünkü hiçbir şey yapmadık. Yani annemde kaldım. İşte uyandık. Yani bir şey yapmadık. Evdeydik hep. Akşam Sedat geldi aldı bizi. Eve geldik. Asya'yı falan yıkadık. Sedat'ın maçı vardı her zamanki gibi. Maç izledi. Yani öyle bir gündü dün.
Uyudu galiba. Odasına götürüyor.
Ortalayayım ya da bakmayayım.
Annesine bakıyor. Değil mi anneciğim? Tatlım. <laughs> Işığımız kötü, böyle karanlık çıkıyoruz ama. Bir bakış atayım. Oo, kuzum. Saat kaç olmuştur bakalım. 9'u 20 geçiyor. Sedat içerideyi izliyor. Birazdan biz de uyuruz. Değil mi kuzum? Tamam, anne verecek şimdi, eğilemiyor. Anne birazdan verecek onu sana. Babası yetişti. Al. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Görüşürüz. Herkese iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar de. Ay yavrum. Fındık burnum. Asya kuşum. Sen benim Asya kuşum musun? Asya kuş. Asya kuş.